Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Enes. Bugün PES e, futbol yani yani PES e, futbola PES demeyen de yani gaydir. Ne diyelim yani. Bugün e, PES videosu çekeceğiz. İşte arkadaşlar en son bir iki gün kaç o kaç gün olmuştu ben de bilmiyorum. İşte o günden sonraki kadrom böyle. Luyumberg çıktı o şeyde sandıkından. Schneider aldım. Kadro iyi yani üç bin doksan sekiz. Arkadaşlar siz Endrick, e, Rafinha, yok Endrick neydi arkadaşlar o sandığın adı ya? Şu Darwin Nunez, Endrick. Bir tane oyuncu vardı. Hangisini aldınız siz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar şu like butonuna basıp bildirimleri açabilirsiniz. Ve abone olmayı da unutmayın. Ve maçımıza geçelim bakalım kim gelecek. Bu ne oğlum ya, rakip gelmiyor. Ben yedinci klasmandayım arkadaşlar. Kasıyoruz Allah, sıralamaya gitmeye çalışıyorum. Da biraz zor. Hadi be. Hmm, ne oluyor? Oyun mu göndermiyor? Bu ne lan? Videonun iki dakikası gitti. Evet arkadaşlar geri geldik. Yine maça girmedi oyun. Bu sefer Allah aş izniyle, oyunumuzun izniyle artık gireceğiz maçımıza. Allah'ım şükür. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Rakibimiz geldi. <laughs> Arkadaşlar abim Instagram izliyor o yüzden. Vallahi beyinsiz benim abim de.
Irak'ta oynuyoruz. Irak kimsem. Piç Kürt. Ben bu kadrona arkadaşlar vallahi ben klasman altıya ulaşacağım herhalde. Ulaştım. Çok kolay olacak. Arkadaşlar. Bu videoyu çekmeden önce de bir tane oynamıştım. Yine böyle bir rakip gelmişti. Ama bu en azından Endrick'ini yükseltmiş. Öbüründe Endrick seksen yedi idi. Simone Inzaghi bu nereden bulmuşum? En azından adama tek güzel bir teklif var. Bir öbüründe Damien Goran'ı aradı. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya Ahmet'im. Yaman mı kalma ne? Türk Yaman mı bu? Seydo kimam? Şöyle Schneider'le Schneider'le uzaktan şut çeksem de gol olsa. Böyle bomba. Leroy Sané kim lan? Uy. Buyum be. Arkadaşlar geri geldi. Kapı çalmıştı. Dijk Schneider. Louis Ljungberg. Uy. Ljungberg be. Güzel vurduk da. Olmadı. İşte olmayınca da olmuyor. Trent. Hayır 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 işte en gıcık oldum şu. Oh tamam. Avutacık avutacık. Beckham, Marquinhos, Messi, Mbappe. Kendi şu an Galatasaray zannediyorum gerçek. Öyle pas yapıyorum ki. Berk, ya, Jose Maria Gimenez ne yaşıyorsun? Bak oğlum Türk Yaman. Tam bunun Türk olduğu bile belli değil. Oğlum benim tuşlar mı bozuk? Yama bakakla. Kürt müsün Türk müsün?
Taş nasıl onda lan? Kayseri bak senin, senin sinirlerin bozuldu. Nikolas Jackson abisi misin artık neyin sen neysin ya. Oğlum bak ya. Leroy Ah gördün mü? Girdi mi lan? Ha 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 ha. En gıcık olmuş, en gıcık olmuş, en gıcık. Bum bum. Galatasaray mı ben hep benim pas yapıyorum diyeceğim de ama şimdi hata yaptık ya. Ljungberg. Sneijder oğlum ne yaşıyorsun ya? Şunu Galatasaray kartını getirin Allah aşkına ya. Girsin işte ya. Marquinhos oğlum şu topa tekte atamıyorsunuz mu ya? Ha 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 ha. Neuer, o Marquinhos sakin kanka. Sneijder. Beckham koş lan Ljungberg koş koş koş. Koş koş koş. Oğlum beynini. Sneijder, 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 Nunes. Oğlum yararın olsun bari. Benim takıma yararın olsun. Liverpool zaten yararın yok. Messi yeter lan. Al şunu Sneijder. Al şöyle önü topu. Sneijder oğlum ne yaşıyorsun ya? Adamın bir şutu var, adam kaleye şut çekemiyor ya. Bu adamlarla beraber kaldım ben. Ya oğlum Messi zaten forvet amına kafa topu vurmayı bilmiyor ya. Messi'yi nerede oynatacağını bilmiyor adam. Ama offside kesin ama bak oğlum at onu artık ya. Vallahi bu Real Madrid'deki balon kartını getirmişler. Hadi geliyor. Beckham aç ortaya oğlum. Van Dijk oğlum sen vuran kim vuracak şu kapı topuna ya? Bak Leroy. Ne oldu lan oğlum? Bu Trent olsun iki tık da oynamıyor. Sen nereden çıkıyorsun? Sağ bek değil misin?
Şu takıma yararlı olsun hadi oğlum. Hadi oğlum. Martin. Yok kanka öyle olma, git İbrahimovic Puskas alalım. Bakın bak Trent. Trendlere sokarım ağzını. Schneider. Oğlum siz niye topa vuramıyorsunuz? Oğlum Neuer. Ne yaşıyorsun? Arkadaşlar bu Neuer'e güvenilmez ya. Az daha zorlarsa kendi kalesine atacak. Samet misin oğlum? Oo. Neuer seni sen kurtardıysan var ya, o eldivenleri geri bana ver. Siz bir de açı göstermeyin var ya. Avut atmış beyinsiz. Mbappe oğlum bir yerden kalk ya. Yemin ederim Fred gibi bu adamsın. Oğlum bu adam hangi dizilim oynuyor? Kanka sen Foden sağ bek mi oğlum? Adamın sağ bek yok herhalde. Oğlum Darwin Nunez seni var ya. Çıkar lan şunu. Ki böyle Arda'ya mı alsak acaba? Arda burada oynamıyor Arda. Arda. Huyt musun bir sen gel plase vuralım seninle bir tane. Şuna bir saplayalım plase. Oğlum bu adamın sağ bek var mı? Bakacağım. Trendi var. Lan kardeşim oğlum ne yaşıyorsun ya? Oğlum sağ kanatı alırsın trendi. Anlarım Foden göbek oynar. Ama kardeş sen
Hakan Çalhanoğlu biraz o ses Türkiye'sin. Abi Hakan çıkmamış. Cenk Tosun aslında.
oğlum bu ne ya? Bir benim kadroya bak. Bir de rakip kadroya bak. Adam benim orta sahada pas yapmamı istiyor herhalde. Lan. Oğlum çocuk Trent Alexander-Arnold'u G F oynatıyor. Nasıl bir çocuk Allah aşkına. Kardeş sen benim hazır vermemi mi bekliyorsun?
Ama video gidiyor ya. Allah'ım şükür. Heh, bir kafasına isabet. Caicedo. Beckham. Schneider. Schneider. Çıkar kornere. Heh. Hadi be. Beckham. At ortayı Ljungberg. Vur kafa gol. Ljungberg. Beckham. Marquinhos. Mbappe. Oğlum geç artık şu top. Marquinhos aldı. Mison. Ver kaç. Ya Kanji var ya. Messi yok kanka. Aferin lan Jose Maria Gimenez. Zaten uzay boşluğuna atıyordu. So, vur lan şu kafayı. Lan birine şu kafayı vurun Allah aşkına ya. Ha hayır hayır hayır. Girdi mi he? Arkadaşlar geri aldık. Bir tane gol, bir tane. Messi. Hükminson git. Gerard Martin. Martin var ya. Corner. Arkadaşlar geri açtım. Beckham. Aç ortayı. Vur kafayı. Oh corner. Şu atak da gol olmazsa artık bitti. Lan yine mi korner? Hadi lan. Bitti. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz.